Malatyalı daha önce Elazığ 24 Ocak'taki depremde çok korkmuştu ve onun şiddeti de yüksekti. Bugünkü olan 4.7 de Malatyalıları tekrar sokağa döktü. Çünkü Malatyalı depremden bayağı etkilenmişti. En son olan İzmir depreminden sonra ise yine bir panik içerisindeydi. Malatya, Elazığ, Adıyaman, Gaziantep bu civardaki illerin tamamen deprem korkusu vardı. Bugün de o deprem korkuları 4.7 ile merkez üstü Malatya'nın Pötürge ilçesi. Şu an yine vatandaşlar araçlarıyla dışarılarda yoğun bir trafik var ve vatandaşlar evlerinde oturmuyor, sokaklarda geziyor diyebiliriz.
Eden herhangi bir artçı sarsıntıdan bahsedebilir miyiz şu ana kadar yaşamış ya da sizin hissettiğiniz?
Tabii ki 4.7'nin arkasından artçı depremler vardı ve bu artçı depremler adeta yine hissettirdi ve vatandaşlar aşağı indi diyebiliriz. Çünkü şu an biz de İnönü Caddesi üzerindeyim ve İnönü Caddesi üzerinde esnaflar bile kapıdan dışarıya çıkmış. Vatandaşlar evlerinde değil artık bu dakika itibariyle kaldırımlarda bir kalabalık olduğunu da söyleyebiliriz.
Ne kadar sürdü peki Sercan deprem aşağı yukarı?
Yaklaşık bir 7-8 saniye sürdü. Daha önce Malatya, Elazığ, Sivrice'deki depremde yaklaşık 15-20 saniyeye yakın bir zaman vardı. Ama bu 4.7 yaklaşık bir 7 saniye falan sürdü diyebiliriz.
4,7'lik bir depremden bahsediyoruz. Merkez üssü Pütürge ilçesi. Peki şu ana kadar size ulaşmış herhangi bir tabii ki istemeyiz ama bir can kaybı ya da herhangi bir mal kaybına ilişkin herhangi bir bilgi var mı sizlere ulaşmış olan?
Biraz önce Malatya Valisi Aydın Baruş'la görüşmemizde, özel kalemiyle görüşmemizde Malatya'da bir kriz masasının oluştuğunu, Vali Bey'in de bu kriz masasına başkanlık yapacağını da söyleyebiliriz. Bu yapılan bu kriz masasında herhangi bir hasar veya maddi hasar, can kaybı olup olmadığını sizlere ilerleyen dakikalarda bildirebiliriz ancak.
Ki sen de az önce vurguladın aslında 2020'nin ilk günlerinde Elazığ'da meydana gelen 6,8 büyüklüğündeki depremden belki de en fazla etkilenen ve en yoğun şekilde hisseden noktalardan biriydi. Malatya merkeze Pütürge ne kadar uzaklıkta?
62 kilometre uzaklıkta Malatya ile Pötürge'nin arası. Daha önce de Pötürge'de A Haber ekranlarında Pötürge'de fay hattı üstündeki büyük çatlakları A Haber ekranlarına getirmiştik ve bu yapmış olduğumuz o fay hattındaki Pötürge'nin ne kadar bir elzem bir noktada olduğunu da o çatlaklar gösteriyordu. Yaklaşık bir 62 kilometre Malatya merkezle Pötürge'nin arası. Pötürge dağlık bir bölge ve tamamen eskiden Pötürge ilçesinin birçok da dağınık mahalleleri var. Bu dağınık mahallelerinde tamamen yapıların kerpiç yapıları olduğunu da söyleyebiliriz.